İyi akşamlar arkadaşlar.
Ben Subaru kırk beş yani Ertürk.
Kısa zaman önce yaptım ben.
üç yüz otuz tane rapor.
Valla oturmuştum öyle baktım bir internette var.
üç yüz otuz tane rapor.
Kalkmış bir yazmış.
üç yüz otuz tane rapor. Sorun yok.
Sıkıntı var ya, niye sıkıntı yok? Sıkıntı çok. Kimin anası ölmüş, kimin babası ölmüş. Sıkıntı çok yani. Oğlum ben size atıyor mu?
üç yüz otuz tane rapor.
Bir, bir daha
Subaru kırk beş rapor video.
atan adamın amına koyarım lan.
Subaru kırk beş
Can, gerisi heyecan, kafana takma biliyorsun. Değil ha.
Subaru kırk beş
Hepinizi öpüyorum ve son olarak satanların götüne ayağımı sokayım. Ye ye amına oğlu ye. İşim gücüm yok yani, ben işimde bir insanım. Boş boş gezip de peşinde koşturan biri değilim.
rapor videosu yük.
Hani herkese iyi günler. Allah hepinizin yolunu açık etsin, bahtınız açık olsun. İyi günler diliyorum. Rahatsız ettim bu konuşmayla belki ama öyle gerekiyor. Herkese selamlar olsun. İyi günler diliyorum.